Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forestella'dan Sound of Silence diye bir şarkı izleyeceğiz. Bayağı bir isteniyordu zaten, söyleniyordu da. Ee, grubun ilk defa, daha demin ilk defa değil de bir de izlemiştik ama ikinci direkt kanal yüklemiştik. O kanalın ilk videosu olmuştu. Bad Romance'ı dinlemiştik dün. Mükemmeldi. Bu biraz daha e, eski değil mi? Çok eski değil de üç sene önce. Bakalım nasıl olmuş performans görelim. Daha fazla e, Forestella hakkında video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Dun dun dun.
Hello, darkness, my old friend.
Ay.
I come to talk with you again. Because a vision softly creeping left the seas I was sleeping.
Hı?
And the vision
Bu voice change'ler ne böyle kanka? Hepsinin sesi o kadar unique ki. Birine geliyorsunuz, tamam mı? Dört tane çok büyük bir cevher var böyle, çok kaliteli. Dördü de bu şekilde ya. Cidden bak, çok hem kendi alanına, alanlarına çok iyiler hem kendi çok böyle kendi lüksleri çok farklı. Cidden öyle bir durumları var ya.
that was planted in my brain still remains
İyi. Bunlar official kan Bunların kendi kanalları var mı bu arada, merak ettim.
within the
Forestella. Bunların kendi kanalları niye yok abi? Allah Allah.
of silence.
Ay tamam reis, kızma.
In restless dreams I walked alone, narrow streets, wild cobblestone.
Neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp.
Şaka. Ay.
When my eyes were stabbed by the flash of a neon light, by the when my eyes were stabbed by the flash of a neon light, split the night and touched the sound of silence.
Oy oy ay ay. Kuşa bak. Nisan'dayız.
And in the naked light I saw
Of, bu nasıl harmoni lan?
ten thousand people, maybe more.
People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share.
Uh.
No one
dare disturb the sound of silence.
Oo, ne oluyor lan? Cidden çok iyiler ya.
And in the naked light I saw ten thousand people, maybe more.
Bu nasıl vokal?
People talking without speaking.
Aa, bir dakika. Zevkten çıldırıyorum bir saniye. Mükemmel değil mi abi ya? Mükemmel, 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 mükemmel. Wow. O kadar böyle relax ki, o kadar çok böyle iyi ki. Gözünü kırpmadan dinleyebileceğim ve izleyebileceğim bir görüntü var şu an yani. Uf, cidden çok iyi.
People hearing without listening, people writing songs that voices never share.
Tamam.
No one dare disturb the sound of silence.
Huhuhuhu. What?
Disturb the sound of silence.
Aa.
Hello,
Aa, baksana insanlar nasıl etkilenmiş.
darkness, my friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping.
Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Niye böyle?
A vision softly creeping.
Girişi mükemmel. Back vokaline böyle yavaş yavaş yükselmesi var ya, bir anda yükselmiyor. Yavaş yavaş yavaş.
Left its seeds while I was sleeping.
Arka tarafta da beğendim bu arada. Güzel, soft, narin. Akşam bir akşamsı bir vari bir şey oturup oraya koymuşlar ortama falan böyle. Güzel bir arka plan olmuş yani, beğendim.
Within the sound, within the sound of silence.
What? Ben... Woo, harbi woo, harbi woo yani, harbi woo yani. Bu ne oğlum? Wow, wow. Sadece böyle tepki vereceksin. Wow. Mükemmel, çok soft bir şarkıydı. Böyle daldım ya böyle. Yetenekleri falan böyle sen gördükçe içine dalıp böyle kayboluyorsun yani. Lan oha what falan böyle oluyorsun bildiğin. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Forestella'dan devam etmek istiyorum ben. Çok güzel bir grup. Umarım siz de isterseniz. Videonun sonuna gelelim. Daha fazla dediğim gibi Forestella hakkında video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.